Ya komşu ya.
No.
Gute komşu, du bist gut Charakter.
Ja, <laughs> du bist gut Wunder.
<laughs> Bun Charakter aus. Lamina viel, e, brr, çok akasya.
Aha.
No.
Da, da, da.
yirmi sene önce çok akasya.
Akasa, aha.
Piteşti akasya.
Aha.
Turnu Severin akasya.
Aha.
Craiova akasya.
Krema Akasa. Germanya.
Orşova akasya.
Orşova, Orşova, Orşova güzel, Orşova güzel.
O kolega bu, bu Romanya, o Avrupa bir servis kaç para veriyor sizde?
Arat. <laughs>
Abi, e, on euro e, yüz kilometre.
Valla.
Ha, on euro yüz kilometre.
Valla yüz kilometre. Ha.
Ama gelecek Dresden <coughs> iki yüz elli, iki yüz altmış, yetmiş euro.
Az az para ya.
Az, az para, az para.
Çok az para ya.
Çok az para, çok az para. Abi.
Yemek yemek
Yemek yok, yok.
valla çok az ya.
Bu hepsi para.
Az gidilir mi ya? Yemek yok.
iki yüz euro, iki yüz euro diyor. Dresden buraya diyor iki yüz euro.
Başka yok.
Başka yok komşu.
iki yüz euroya buraya geliyorsunuz.
iki yüz, iki yüz elli, iki yüz altmış. Ama çok kilometre var. Avrupa problem, bagaj yok. Parking çok bekle. Bekle, bekle.
Oo komşu çok az ya.
Şimdi var bekleme, var para.
Va, e, bekle, para yok.
Hiç yok.
Yok, yok.
Oo.
Türk şoför var. E, bir gün yirmi, kırk
Hı.
Yemek.
yemek T L. Ama güzel. dört yüz T L, beş yüz T L para. Güzel para. Başka para kilometre. Romanya çok problem. Patron şeytan.
Hmm.
Ya, çok problem. Patron şeytan.
Çok şeytan, şeytan çok.
Da.
Yok mazot sapsarabınız o.
Ba, ba. Parking Slatina, Saptaram, Saptaram, pazartesi.
Ha, ne mazot? Hı. Pazar.
Pazartesi, Saptaram altı yüz litre. altı yüz litre be, benim
Çaldılar.
çaldılar.
Bek.
Ha. Polis telefon. Aa, şeytan yok, şeytan yok.
Ne yapacaksın polisi?
Ha, şeytan yok.
<laughs>
Ben şeytan. Aman akıyım.
Allah Allah. Ya sen çalmışsın.
Ben, ben şeytan, ben şeytan.
Ha, ya neye bak ya.
Ben satelit bir litre.
Ha, bu da bizim bizim salatalık geliyor.
Da. Ha. Ha. Posibil.
Büyük şeytan diyor. <laughs>
Ben şeytan.
Lampalarından bellidir salatalık. O değil mi yoksa? Ona benziyor.
Hı hı.
Arkadaş var lampa e, beyaz.
Aha. Aha, ben, ben, ben.
Beyaz lampa.
Ben, ben.
Bu firmanın sekiz yüz tane arabası varmış ya. Bunun da üç yüz tane. O bu da bizim patates mi? He geldi.
Ya, ya,
Bu da bizim patates.
Yürü bu.
Gel lan gay, gel lan, hadi lan.
Dursun dursun biraz. Ya ama yol kapat ya.
Hazırlan gay oğlum, gidecek yola hadi.
Serkan Aga!
Serkancığım yavaş git lan, gebereceksin diyor Ümit'in navigasyonu. <laughs>
Yavaş diyor lan amına kodum, yavaş diyor, arabayı devirecek.
Ya sövme ya sövme, video çekiliyor, sövme.
Ya kız senin şaseyi yanlış yazmış.
Ya da şansa kimse bakmaz ya.
Neyse kapatalım, bu, bu biraz küfürlü konuşur, ayıp olur. <laughs>